Ben Yusuf Biren, Miroğlu. Ben 25 yaşındayım. Ben 28 doğumluyum. Ben evlenmek istiyorum. Her türlü kadın olabilir. Şişko, zayıf, uzun, kısa. Her türlü kadın olabilir. Ben bir ağayım. Benim 500 dolar yerim var. 5 tane tırım var. İzmir'de bir evim var. 50 tane ineğim var. 2 tane köpeğim var. Köpeğimin adı bir topçu bir yolcu. Çok hayvana çok saygıdırlar. Hayvanı tutmazlar hiç. Ama insanı ısıtırlar. Ondan sonra neyim var söyleyeyim. Ondan sonra ben çok yakışıklı bir çocuğum. Görüyorsunuz beni. Zaten numaranızı lütfen bekliyorum. Her türlü kadın olabilir yani, demeyin yani, yanlış anlama yani. Bütün köydeki avratları bekliyorum yani. Hepinizi alacağım yani. Sonuçta öpüyorum sizi. Sizi öpücük gönderiyorum. Ay canım benler. Hadi size de canım benim. Hadi beni arayın. Numaramız yok ama numaramızı aldığı zaman çıkartarız. Hadi canım. Tafara da burada sesleniyorum. Hadi canım.